Dikkatli sür, olur mu? Lina oraya yaklaşma anneciğim, yavaş. Geliyorum, yakalayacağım seni Lina. Yakalayacağım seni, geldim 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 geldim. Geldim geldim geldim. Salıncaklara yaklaşma, olur mu? Anneciğim yaklaşma. Lina yaklaşma diyorum, daha çok yaklaşıyorsun ama.
Geldik.
Nereye geldik?
Bitti.
Nereye geldik?
Of ya, ben diyeceğim.
Sürmeyeceğim dedin, yoruldum dedi. Tamam, dikkat et.
Geldik.
Kaykaya mı?
Ne?
Kaykaya mı?
Anne, ben abamı geleceğim.
Hayır, arabayla oraya olmaz ki.
Anne, sen al sen.
Düşersin öyle.
Sen.
Tamam, arabam bende kalsın.
Ya anne. <laughs> Anne sen al bunu.
Ne oldu?
Baba!
Lina dikkat et, tamam mı?
Gel ben.
Gel.
<laughs>
Gel sen gel gel gel. Elimi tut gel.
Tamam, tut babanın elini tut, babanın elini tut. Dikkatli tut.
Of.
Ne oldu? Tut babanın elini.
Elimi tut.
Hop.
Hop.
Yavaş Lina, yeşil yeşil kaykaydan hop. Haydi Lina.
Seni ben de yiyeceğim.
Aferin. Hadi gel.
Seni ben de yiyeceğim.
1, 2, 3. Geç bakalım beni. Nasıl geçeceksin? Hadi bakalım. Nasıl geçeceksin beni?
Aa, baba. Bana bunu bu yere atar mısın?
Hadi geç bakalım, çıkarsın baba seni. Ama sen ayaklarını basamaklara koy, öyle kolların acır. Hop, hadi bakalım bir daha. 1, 2, 3. Hoppa. Yakaladım seni Lina. Hoppa. İşte yakaladım. <laughs> Geldim, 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 geldim. Yakaladım. Bak ya, Azime bak, Azime. Nasıl azmetli çıktı. Sen var ya sen. Geliyorum şimdi yanına senin. Şimdi geliyorum Lina. Ay geldim, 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 geldim. Yakaladım seni. Ama bak bu daha büyük kaydırak Lina, baksana. Bakar mısın kocaman? Hadi gel buradan kay. Bundan bundan gel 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 gel. Aferin.
Gel yap.
Aa. Hadi anneciğim. Hop gel bakalım. Öyle ters kayamazsın, düşersin. Düz gel, düz düz kay. Düz hoppa.
Da.
Aferin.
Bir. Anne bebek bak.
Tamam.
1, 2, 3.
Bebek kayar sen şimdi.
1, 2, 3.
<laughs> Ya Lina ya.
1, 2.
Tamam bebek kayacak, çekil oradan sen. Gel bakalım. 1, 2, 3. Oo. Acıdı mı? Gel. Neredesin Lina? Ay yakaladım seni.
Gel şimdi de.
Yine mi buradan? Tamam hadi gel bakalım. Bakalım neredeymiş Lina? Aa buradaymış.
Şimdi delemez.
Hadi gel bakalım.
Şimdi delemez.
Gelsene.
Şimdi delemez.
Gelsene.
Şimdi delemez.
Hadi gelir misin?
Şimdi delemez. Şimdi delemez.
Tamam o zaman ben de giderim. Hoppa gel. Kızım ters kayma öyle düşersin anneciğim Lina. Hadi düz kay bakalım gel. Kay anneciğim. Hoppa.
Biz bakkala gidelim.
Hoppa.
Biz bakkala gidelim.
Nereye gidelim?
Kaka yaptım.
Bakkala mı gidelim?
Buldum. Buldum.
Ne buldun? Nereye gidiyorsun? Lina oraya gitme gel gel. Arkadaşlarım burada ya, burada onlarla oyna anneciğim gel. Ay Lina bakar mısın anneciğim gel. Ay çok tatlı.
Akşamı ne yaptı biliyor musun?
Lina bak.
Anne akşamı ne yaptı biliyor musun?
Efendim. Ne yaptı anneciğim?
Ben yaptım ama sonra da çok acıdı.
Aa.
Bilirim.
Ama çok dikkat et tamam mı?
Merhaba.
Merhaba kedi nasılsın? Lina öpme anneciğim öpülmez lütfen.
Mavi ekmek.
Böyle bir anda patileriyle böyle yapıyorlar böyle.
Merhaba bakayım.
Elini yırtar tamam mı? Dikkat et.
Aşağı yaptı anne.
Nasılsın yavru kedicik? Lina bak geliyor. Aa pek de yavru değilmiş anneciğim bu. Biraz büyükmüş Lina.
Anne küçük küçük.
Baksana. Küçük mü? Çok mu küçük?
Evet.
Aa.
Lafını bakma. Lütfen. Anne lütfen buraya gideceğim.
Ama şimdi gidelim Lina'ya skuter bakalım olur mu?
Ama benim bacağım çok acıdı.
Bacağın mı acıdı? Neden acıdı?
Bak bu birazcık.
Aa çok mu acıdı?
Bunlar çok acımış.
Ama iyileşti biraz değil mi?
Bir kırmızı biliyor musun anne? Hoşlandılar.
Girme oraya Lina. Gel anneciğim çok yaklaşma. Gel yanıma ama lütfen.
Anne dışarı geldim.
Tamam gel anneciğim. Hadi gel.
Hadi gelir misin?
Kapıyı babası.
Ya Lina bu bizim değil anneciğim ya. Her yoldan geçtiğimizde muhakkak buraya uğramak zorundayız sanki. Hadi gelir misin? Lina. <laughs> Sen ne yapıyorsun burada? Buraya gel Lina. Lina. Ya Allah aşkına burada ne yapıyorsun anneciğim?
Oh no!
Lina biz seninle yolda yürüyemeyecek miyiz anneciğim? Her oyuncakçının önüne gelmek zorunda mısın? Oyuncaklara bakmak zorunda mısın? Lina sana söylüyorum, hiç duymuyorsun beni.
Aa, bu da çok.
Lina. Lina parktan geliyoruz. Sen salıncakla mı oynuyorsun anneciğim? Şaka mısın ya? Lina sana söylüyorum.
Şaka yaptım.
Şimdi parktan çıktık ama. Bak ya.
Anlamadım Nina Nina.
Evet senin adın Lina. Hadi Lina evimize. Lina hadi evimize.
Nope.
Ama Gonca gonca. Bye.